Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun. Bugün Beşiktaş Kasımpaşa maçına gidiyoruz arkadaşlar. Ocak ayında yoğun bir fikstür bizlere bekler. Toplamda Ocak ayında sekiz futbol maçına gidilecek. Evet, yanlış duymadınız, tamı tamına sekiz tane futbol maçına gideceğim arkadaşlar. Vlogları her türlü, her halükarda kanalımda olacak. Ondan dolayı hiç şüpheniz olmasın. Kanalımızda son zamanlarda izlenmeler, beğeniler, her türlü iyi olan ne varsa hepsi nedense düşüklük yaşadı. Neden böyle oldu arkadaşlar sizce? Niye performans düşüklüğü yaşıyoruz biz? Zirveye kovalayacağımıza performans düşüklüğü yaşıyoruz. Yani sebebini sizlere soruyorum. Özellikle basketbol maçları nedense hiç etkileşim almıyor. Özellikle bu sezon. Geçen yıl hiç olmazsa en az dört bin beş bin izlenir de artık bin izlenme bile zor alıyor. Ha bir de Galatasaray'ın stat vloglarına da değinmek istiyorum. Neden etkileşimsiz kalıyor? Ben anlamıyorum. Geçen yıl Galatasaray videoları manyak gibi izlenmişti. Manyak. Böyle bir şey yok demiştim ya. Kanalımda Fenerli'den çok Galatasaraylı takipçi var ya. Geçen yıl mesela oynanan Galatasaray Kayserispor maçı altı sıfır biten yirmi altı bin izlenme almıştı arkadaşlar. bin de beğenisi var. Ama o rakamlara şimdi çıkamıyoruz. Mesela son gittim Galatasaray Adana Demirspor maçı bin sekiz yüz görüntüleme aldı. yüz beğeniye de zor ulaştı. Sebebini sizlere soruyorum arkadaşlar. Kimlere soracağım başka? Hadi çok sık sık Beşiktaş maçlarına gidiyorum. Bir şekilde tutunabiliyor Beşiktaş'ın stat vlog videoları. Ama Galatasaray için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Lütfen arkadaşlar bakın, bütün videolarıma lütfen beğeni atmayı artı yorum atmayı da unutmayın. Vallahi ya. Beğeni ve yorum atmak ücretsizdir ya.
Many, many minutes later.
İsyan ettiğime göre artık maç için yola çıkabiliriz. Beşiktaş Kasımpaşa stat vlog videosuna hepiniz hoş geldiniz. Vodafone Park'a en son bir buçuk ay önce gelmiştim. Beşiktaş Başakşehir maçına Muleka'nın golüyle Beşiktaş Başakşehir bir sıfır mağlup etmişti. Ve bir buçuk aylık aranın ardından yeniden Vodafone Park'tayız. Stada girişimi yapıyorum arkadaşlar. Yalnız neden bu kadar boş ya? He doğru, Beşiktaş kötü gidiyor ya. Ondan dolayı tribünler bomboş arkadaşlar. Beşiktaş'ın kötü gidişatı taraftarı bayağı derinden etkilemiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tribünler bomboş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda da Rıza Çalımbay ile yollar ayrıldı. Bakalım Rıza Çalımbay sonrası teknik patron kim olacak? Van Bronckhorst olacak diyorlar ama şu an Beşiktaş'ın teknik direktörü kim olursa olsun yani toparlayamaz takımı. Açıkça sizlere öyle söyleyeyim. Bir ara Sergen Yalçın'ın adı geçiyordu. Antalyaspor'a gitti biliyorsunuz ki o da. Beşiktaş taraftarıyla Kasımpaşa taraftarı atışıyor, görüyorsunuz.
Ev sahibi Beşiktaş'ın ilk on biri belli oldu. Kalede Mert oynuyor Beşiktaş'ta. Savunma dörtlüsü Emrecan, Bahtiyar, Necip, Onur Bulut. Orta sahada Hacı Ahmetoviç, Salih Gedson. Sol kanat Semih, sağ kanat Rashica, Santrafor'da ise Jackson Muleka'yı izleyeceğiz Beşiktaş'ta. Yani gerçekten koskoca Beşiktaş kadrosu ne hale geldi ya. Geçen yılki kadro nerede? Şimdiki kadro. Mert Günok ısınmak için sahaya geliyor bu arada. Arkasında Utku ve Ersin. Beşiktaş'ın ilk on birinde kaliteli oyuncular var ama bu kadroyla bir yere geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. İlk beşte bitirmesi bile bu sezon Beşiktaş'ın zor. Sizlere öyle söyleyeyim. Kısa ve öz bir değerlendirme yaptım. Belki Beşiktaşlılar bana kızacak ama şu anki durum onu gösteriyor. Kuzeyde yavaştan doluyor. Normal şartlarda maçtan iki saat önce zaten kapalı gişe oluyordu Kuzey tribünü ama Beşiktaş'ın kötü gidişatından dolayı zar zor doluyor diyebiliriz.
Arkadaşlar Beşiktaşlar Aşık Yazar kadro dışı kalmamış mıydı ya?
Allah Allah. Yedek kulübesinde.
Bir de bir diğer kadro dışı kalan isim
Beşiktaş'tan Eric Bailly, o da Villarreal'e bedelsiz olarak geçen gün transfer oldu arkadaşlar.
Diğer kadro dışı kalan oyunculardan da Abubakar'dır, Onana'dır.
Onlar da ortalıklarda yok.
yirmi sekiz Yasin Özcan, doksan yedi Iron Gomis. Teknik sorumlu Sami Uğur. Ve Beşiktaş otuz dört Mert Günok, dört Onur Bulut, yirmi Necip Uysal, yirmi iki Bahtiyar Zaynutdinov, kırk Jackson Muleka, yetmiş dokuz Serkan Emrecan Terzi, seksen üç Jackson Fernandez, doksan Semih Kılıçsoy.
Evet, hayırlısıyla Beşiktaş Kasımpaşa maçı başlıyor arkadaşlar. Hak eden iyi olan kazansın.
Kısa sürede olsa Salih Uçan ve Kasımpaşa'nın on iki numarası ufak bir tartışma yaşadı gerginlik. Semih Kılıçsoy'la gole yaklaştı Beşiktaş. Oo, Mert Günok mükemmel kurtardı. Ve Beşiktaş taraftarından da alkış aldı. Mert Günok. Üst üste güzel kurtarışlar yapıyor. Hadi. Böyle bir gol yok. Dakika kırk bir, Kasımpaşa Da Costa'nın golüyle bir sıfır önde deplasmanda. Maç tekrar başladı. Süper bir gol attı. Süper. Maç kırkıncı dakikaya kadar sıkıcıydı. Bakalım Kasımpaşa kırk birde golü buldu. İlerleyen dakikalar bizlere neler gösterecek? Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz tabii ki arkadaşlar. İlk yarının sonuna en az dört dakika daha ilave edilmiştir. Michael Jackson mısın oğlum sen? İçeriye gol geldi. Semih Kılıçsoy yine attı. Hatayspor'a da atmıştı. Ve tekrar atıyor. Bu hafta da atıyor. Kasımpaşa'ya da atıyor. Beşiktaş'ın yükselen ismi Semih Kılıçsoy. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bir birlik beraberlikle bitiyor arkadaşlar. Kamerayı geniş açıya alıyorum ve ilk yarıyı değerlendiriyoruz.
Yaya da iyi.
Ters oyunu sıkıntı oluyor.
Şey fiziği yok ama Yaya daha iyi diyebilirim.
Evet gençlik, kamerayı geniş açıya aldık ve şimdi ilk yarıyı değerlendireceğiz. Açıkçası arkadaşlar ilk kırk dakikaya kadar kırkıncı dakikaya kadar maç gerçekten çok sıkıcıydı. Kasımpaşa'nın golünden sonra maça hareketlilik geldi diyebilirim.
Şimdi değil de
Onun dışında Beşiktaş da zaten hemen Kasımpaşa'nın golünden sonra bir birlik beraberliği yakaladı biliyorsunuz ki.
Şimdi şey var ya, burası
Bakalım ikinci yarı bizlere neler getirecek, dediğim gibi hep birlikte izleyip göreceğiz. Ve ikinci yarı başlıyor.
Rashica yerde serbest vuruş. Abi öyle ortalarda <laughs> kendisi bile sinir oldu.
Ne oldu lan? Lan! Necip bayıldı lan.
Necip'in kafasına bastı.
Hakem Arda kardeşler telaşla sağlık görevlilerini sahaya çağırdı. Rakibin bacağı Necip'in kafasına kötü çarpmış.
Necip tekrar oyunda Beşiktaş'ta. Muleka yerine Cenk Tosun oyuna giriyor.
dokuz numaralı formasıyla Cenk Tosun.
Ve Raşit Ghezzal oyuna giriyor. Salih Uçan çıkıyor.
Arkadaşlar duyduğuma göre Beşiktaş'ta Raşit Ghezzal affedilmiş.
Uzun bir süredir sahalardan uzak olan Tayyip Talha Sanuç
sakatlığını atlattı ve oyuna girmek için hazırlanıyor.
Beşiktaş'ın Cefakar kaptanımız yedi numaralı formasıyla Necip Uysal. Giren oyuncumuz beş numaralı formasıyla Tayyip Talha Sanuç.
Tayyip Talha Sanuç biliyorsunuz ki uzun bir süredir sahalarda yoktu. Fenerbahçe derbisinde geçen yılki dört ikilik Fenerbahçe derbisinde çapraz bağları koptuğundan ötürü yaklaşık bir altı yedi ay sahalardan uzak kalmıştı ve Kasımpaşa maçı ile sahalara geri döndü. Top alanda. Ben ikinci golü Beşiktaş'tan beklerken tam tersi oldu. Dakika seksen, Kasımpaşa iki bir önde. Yine aynı isim, yine Da Costa.
Semih Kılıçsoy oyundan alınıyor ve Nedelibaş.
Emirhan Delibaş'mış.
Üçüncü gol için geliyor Kasımpaşa, üç oldu.
iki dakikada iki gol. Kasımpaşa iki dakikada durumu üç bir yaptı. Top Beşiktaş'ta ve ıslıklar gene çok yüksek. Kasımpaşa'nın üçüncü golünü atan isim yine Da Costa. Beşiktaş'a karşı hat-trick yapmış oldu. Üçüncü golle birlikte Da Costa.
Karşılaşmanın ikinci yarısı en az beş dakika daha devam edecektir.
Duydunuz.
Dört olma, dört
Kafa dışarıya diyecektim. Çıkmadı top. Aa, top çıkmadı mı?
Maç bitiyor arkadaşlar. Kasımpaşa deplasmanda Beşiktaş'ı üç bir mağlup ediyor. Da Costa'nın üç golüyle hem de hat-trick yaptı ve topu eve götürmeye hak kazandı.
Hadi görüşürüz oğlum, başarılar.
Açıkça söyleyeyim, ikinci yarı ilk yarıya nazaran daha iyiydi arkadaşlar. Maç çok ortada geçti hem ilk yarıda hem ikinci yarıda ama kazanan Kasımpaşa oldu. Yasin Özcan'ın arkadaşı ne yapıyor öyle ya? He. Skoru <laughs> skorla birlikte fotoğraf çektiriyorlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beşiktaş maçlarına daha çok gelmemi istiyorsanız aşağıdan mutlaka bu videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçileri. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.